Şimdi güzel bir olasılık sorusu var. Ne diyor soruda? İşte Galton kutusu denilen bir kutu varmış. Francis Galton adında bir matematikçinin yaptığı bir deneydir. Deneyin amacı kutunun üst kısmından bırakılan bilyelerin haznelere dağılımını gösteriyor. Yani buradan mesela bu bilye geliyor, çarptı buraya. Şimdi ya buraya gidecek ya buraya gidecek. Ondan sonra diyelim ki şuraya geldi, ya buraya gidecek ya şuraya gidecek ya da buraya çarptı, ya buraya gidecek ya buraya, böyle böyle aşağı inecek. Buna göre A haznesine düşme olasılığı kaçtır diyor. Şimdi bakalım. Şimdi bu kutudan atılan bu zımbırtı neyse işte artık alet, edevat geldi diyelim şuraya çarptı. Ya bu tarafa inecek ya da bu tarafa inecek. Şimdi bizim için zaten ne taraf lazım? A'ya gitmesi için bizim için hep bu tarafa gidenleri alacağız. Yani şimdilik bir 1 bölü 2 ihtimalimiz, bir kere ihtimalimizi 1 bölü 2'ye düşürdük. Daha sonra geldi diyelim ki 1 bölü 2 ihtimalle hadi diyelim ki şu yolu seçti. Buradan da geldi buraya çarptı. Şimdi ya böyle gidecek ya böyle gidecek. Yine 1 bölü 2 ihtimal. Hadi diyelim ki yine bizim 1 bölü ihtimalimiz tuttu. Geldi buraya tosladı. Bu sefer de yine ya böyle gidecek ya böyle gidecek. Yani yine bir 1 bölü 2 ihtimale muhtaç kaldık. Hadi bu da tuttu diyelim ki geldi buraya çarptı. Bu sefer de ya böyle gidecek ya böyle gidecek. Yine bir 1 bölü 2'lik ihtimalimiz var. Ve son olarak da yine hadi diyelim ki yine ihtimal tuttu. Geldi buraya çarptı. En son ya B'ye gidecek ya A'ya gidecek. Yani A'ya gitmesi için yine 1 bölü 2 ihtimal gelecek. Bu da ne yapar? 1 bölü 32 yapar. Yani 1 bölü zaten bu 2 üzeri eksi 5'tir. O da 2 üzeri artı 2 üzeri 5'tir. 2 üzeri eksi 5 olarak da cevaplarda olabilir. 1 bölü 32 var cevaplarda. Bu şekilde bulabiliriz.